Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bir sabah vakti yine ahırda işlerimizi hallettik. İneklerimizi, koyunlarımızı hallettik. Yiyeceklerini, içeceklerini. Köpeklerimize geldik. Köpeklerimizin yemeklerini vermeden önce biraz gezdireyim dedim. Bugün de yanıma Yılmaz ve Hulyo kardeşleri ikisini aldım arkadaşlar. Onlarla birlikte gezeyim. Yarın bir gün Karoy'la video çekeceğim. Bugün sakin sakin gideyim geleyim dedim. Bunlar daha çocuk olduğundan üzmüyorlar beni, bunaltmıyorlar. Ben de ikisini alayım geleyim dedim arkadaşlar. Hadi bakalım videoya geçelim. Hulyo da iyileşti arkadaşlar. Hulyomuz çok şükür iyileşti, artık kilosunu toparlamaya başladı yavaş yavaş. Hasta köpeklerimizden birisi Hulyo'ydu biliyorsunuz. Bakın ön bacaklarında halen şeyin, intraketin izleri var damar yolunun. Çok şükür iyileştirdik arkadaşlar. Tosunum benim. Bu da Yılmaz Efendi. Kara abisiyle pek güzel geziyordu ama maalesef videoları ayarlayamadık ya. Bunlar bir açılsın yarın arkadaşlar. Bunlar da dün geçenki videoda bahsettiğim gibi Orka ve Kontu bir araya getirdim. Meçeyi de onların yanına saldım. İşte eki köpeklerin, yetişkin köpeklerin yanında yetişecekler. Enikleri yavaş yavaş açılacaklar. Ben askerde olduğum için açılamadı köpekler diye bahsettiğim olay bu arkadaşlar. İşte bunlar da açılacak. Aynı Kont gibi. Kont zaten bunlardan 1-2 ay büyük. O da aynı bunlar gibi bir şey görmedi. Ben askerdeyken yavaş yavaş bunları böyle sala sala bırakacağız inşallah. Alıştıracağız, açacağız. Yetişkin köpeklerimizin yanında alışacaklar. Ha, şu an yetişkin köpeğimiz yok. Bu ikisi var sadece ama arada ikisini getireceksin ki eşlikleri de birbirinden kopmasın. Birbiriyle aralar açılmasın. Çünkü birbirine yakın bağlı tutmuyorum. Bağları birbirinden uzak. O nedenle arkadaşlar bir de birbirlerine efelik yapıyorlar arada. Yavaş yavaş alışsınlar diye ikisi bir arada kardeş kardeş daha iyi eş olurlar. Her zaman kardeş köpek daha iyi eş tutar. Diğer köpeklere nazaran daha sıkı eş olur. Birbirini her zaman tutarlar yani. O nedenle ben de bunları kardeş kardeşe bırakmak istedim bugün.
Yılmaz'ın siması arkadaşlar eski dedeleri, büyük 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 dedeleri, bizim eski Yılmaz dişiyle çiftleştirdiğimiz kör kör kurda giden köpek diye bahsedilen kaptana çok benziyor arkadaşlar. O burnunun çakallığı oradan geliyor bunun. Yaşı biraz ilerledikçe o burundaki çakallık gider bunlarda. Yani kalıcı çakallık çok nadir oluyor bunlarda arkadaşlar. Ama bununki de kalıcı olabilir çünkü dedesininki kalıcı, dedesine aşırı benziyor. Daha henüz bir maskede beyazlama da yok öyle bunun ahım şahım. O nedenle bilmiyorum arkadaşlar. Hulyo'nun ise siması bizim Yılmazlara daha ağırlıklı. Hele ki çok çok eskiden bu soyun ilk örneği olan Yılmaz dişinin ilk oğlu Hulyo. Yenikent'in, Ankara Yenikent'in Akçaören köyünden gelme 2000'li yıllarda Hulyo isimli dayıları vardı bunların. Ona çok benziyor arkadaşlar bunun kafa yapısı da. Maşallah. Subhanallah, nazarlardan saklasın. Bu soyu yeniden canlandırabilmek için çok çaba gösterdim arkadaşlar. Çok uğraştım, yıllarımı verdim. Yeniden enikleri aldık. Eniğimiz hastaydı işte. Hulyomuz hastaydı. Yılmaz çok şükür iyiydi, hastalanmadı o da. Ufak tefek bir iki ishale falan atlattı öyle. O iyiydi. Hulyomuz da yenice atlattı. Yemesi içmesi şu an yerinde. Allah'a şükür. İşte iç para sapı verdim bir. Şimdi gecikti aslında, bugün yine vereyim diğer ikinci iç para saplarında inşallah. <clears throat> İrilik olarak Yılmaz Hulyo'dan daha iri. Boy olarak da Hulyo biraz daha boylu. Yani boyluydu. Şu an boylu mu tam bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu çok uzun süre ve ağır bir hastalık geçirdiği için bu köpeğim o kadar gelişemedi arkadaşlar. Yine de boyu şey atsak 78 santim gelir tahminim benim. Bir 78'i var yani. <clears throat> Ama tabii ölçmedim. Zaten dikkat ediyorsanız tüyünden çok belli değil. Biraz kalıbından falan belli değil zayıflığı ama yine de ister istemez bir zayıflığın belirtisi var hayvanda. Hayvan zayıf yani. Bu daha toplamış hali bunun da. Kont videosundaki bir nazar oldu arkadaşlar. Videoları izlediğimizde maşallah diyelim, köpeklerimize nazar değiyor. Nazar oluyor hayvanlar. Yani kötü niyetle nazar olduğunu düşünmüyorum. Zaten hani iyi niyetli kardeşlerimiz sevdikleri, beğendikleri için köpekleri görüyorlar. İster istemez o da hoşlarına gidiyor, gidebiliyor. Ha ben de doluyor bazen. Ben maşallah subhanallah derim hemen gördüğüm köpeklere. Bir eşin, dostun, abinin, kardeşin köpeğini gördüğüm zaman nazar olmasın diye. Çünkü göz götürmez canlı hayvan.
Bu biraz daha durgun haliyle. Yürüyüşü, gezişi falan. Bunu da bu soy bende artık yoktu. Ben yeniden kapma çektim. Bizim köyde bir amcadaydı bu soy arkadaşlar. Dediğim gibi Muzaffer amca da önceki yaptığım videoda bahsetmiştim. Orada o bu yavruyu verirken bana bahsetti ki alnı çakal yavru vardı. O alnı çakal yavru dedi. Yani tam kafasının şurasında şöyle beyazlık vardı arkadaşlar. Tam şurada. O kapandı. Alnı çakal yavru da o yavruya dedi iyi bak. O yavru da çok iyi olacak. Bunlardan dedi iyi köpek olur. O yavruya dedi iyi bak dedi bana. Ama Allah'a şükür ben de baktım. Gerçekten de güzel oluyorlar. Olacaklar da inşallah. Bunların bir de dişi kardeşi vardı yanlarında. Dişi kardeşi ne olduysa kaybolmuş. Dişiyi de getirebilirdim ben. Aklımda vardı yani. Ya bir dişi bir erkek getirecektim. Ya iki erkek bir dişi. Ya da iki erkek. Artık dişi kaybolunca nasibimizde bu iki erkek varmış. Alnı çakal erkek dedi, erkek dedim ben de dursun diyordum. O da nasip oldu, bize denk geldi yani. Nasibimizde varmış Allah'a şükür. Nasibimizde. Yoksa zaten yine üretemeyiz. Hayvanlarımız yine olmaz, bir nasip olmaz. Ha, varsa zaten ayrı konu arkadaşlar. Bir de köpeklerde bu olay var. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Bilmiyorum ama bakın burada bir koku aldıkları zaman köpekler oradaki kokunun üzerine sürtünüyor. Genelde hayvan ölüsü falan da olabiliyor böyle. Ona sürtünüyorlar arkadaşlar. Anlamıyorum bunu niye böyle yapıyorlarsa. <clears throat> Böyle kokulara debeleniyorlar. O kokuyu kendi üzerlerine bulaştırıyorlar. Bunu genelde bizim doğal ırk dediğimiz köpeklerimiz safkan veyahut da kendisi türeyerek bugüne kadar gelmiş, hani melezleme, bilinçli olarak melezleme yapmamış. Yani pitbull tarzı bir köpekle kangal ya da Anadolu çoban köpeği tarzı köpekler arasındaki fark gibi. Bizim Türk çoban köpeklerimiz yapıyor genelde bunu, ben dikkat ettim. Ya da Türk çoban köpeği gibi benzeri aborjinal tipte köpekler yapıyor bunu arkadaşlar. Kurt da yapıyor aynı şeyi. Aynı şeyi kurt da yapar. Niye olduğunu tam olarak bildiğim yok. Hani bilen var mı? Varsa yorumlara yazabilirsiniz. Merak ediyorum gerçekten. İşte bunlar böyle. Bunlar bizim ufaklıklarımız. Koca bebekleri. Bunlar çok açılmadıklarından daha henüz koşmayı, gezmeyi, öyle dolanıp bir yerlere gitmeyi, koku sürmeyi tam net bilmiyorlar arkadaşlar. Yavaş yavaş. Daha ilk getirdiğimde ayağımın dibinden ayrılmıyorlardı gezerken. Bana bakıyorlar böyle gezdireyim diye. Gezdireyim diye bana bakıyorlar. Gözümün içine bakıyorlar. Yani ben zincirle tutup çekeceğim de öyle gezecek.
Yani görmedilerdi. Geçenlerde burada bir bıraktım. Bizim bir abinin bu ikisiyle video yaptığım keçi sürüsünün sahibinin bir köpeği vardı. Sarı köpeği. O da burada duruyormuş yukarıda. Ona gittiler. Yanına koklaşır gibi yaptılar. Ondan sonra bir girdiler ona bir çöktüler. Ondan sonra yanlarına koştum. Hemen o ara bıraktılar zaten. Ben koşarken. Onlar da o esnada bırakmıştı. Yani olacaklar da. Cesaret de var. Bilmiyorlar hani bırakın öyle boğuşmayı şey yapmayı. Yani ne yapacağını da bilmiyor köpeğin yanına gittiğinde. Yavaş yavaş öğreniyorlar. Ama yani maşallahları var arkadaşlar. Bunlar normalde bu yaştayken çoktan açılırlardı bu köpekler. Bizim bunların soyu 6-7 aylık dedikleri zaman köpeğe çökerler. 8-10 aylık arası kurda çökerler. Kurda giderler yani. Bunlarda da o özgüveni, cesareti kesinlikle görüyorum. Maşallah subhanallah bunları da görüyorum. Kendilerini kanıtlıyorlar yavaş yavaş. Yani şöyle söyleyeyim. En azından Hulyo mesela bir hafta önce bir köpeğin yanına gidemiyordu. Bakıyordu böyle. Ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Aradan bir hafta geçti. Bir hafta sonra köpeği kovalıyorlar arkadaşlar. Yani bizim burada komşuda itler var. Köpek eke it. Yani ona hırlıya hırlıya önüne önüne geçiyor. Önüne önüne geçiyor onu. Yani bunu bizim köpekçi arkadaşlar bilir. Köpek köpeğin önüne geçiyor, karşılıyor. Diğer köpek kulaklarını atıyorsa onu yıldırmıştır ya da korkmuştur. Yıldıracak falan hiçbir şey yapmadı. Bir kere bile boğuşmadılar birbirleriyle ama işte diş gösterdiği zaman bir şekilde gözünü korkutmuş köpeğin. Önce korkuyordu ondan. Yani korkmuyordu da bilmiyordu. Yani ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Öyle diyelim. Valla şimdiden video 10 dakika olmuş ya. Gidince iş para hesaplarına verelim inşallah. Şu Hulyo'nun yüzündeki bir beyazlık var arkadaşlar. Tam yanağında. Beyaz yara izi görmüşsünüzdür. O beyaz yara izi orkadan gelme. Orkayla bunlar zincirle yakın bağlı. Orkanın sevmediği köpeklerimden biri de bu. Orkayı sevmeyenlerden birisi de bu aynı zamanda tabii. Aynı kontla olduğu gibi. Bu kontla da bunun arası hani aşırı iyi sayılmaz. Yan yana geldikleri zaman birbirlerine dikile dikile hareket ediyor. Hırlama mırlama yok ama dikiliyorlar. Bu arada bir iki bir hırlama atıyor ona. Bunun da onu sevdiği yok. Ya bir de çok benim köpekler çok kindardır arkadaşlar. Unutmaz. Unutmaz. Açığını yakalarsa boğar köpekleri birbirlerini. Yani yapılanı kendine yapılanı unutmadığı için hayvan ister istemez hatırlıyor bu durumları.
Bir de şimdi şunu diyeceğim. Normalde köpeklerde bazı köpeklerde bildiğiniz üzere maskeleri beyazlar, bazı köpeklerin kır düşer. Çok erken yaşta veyahut da çok yaşlandığı zaman. Bazılarına da hiç düşmez yaşlansa bile. Tam burun ucundaki beyazlığı bahsediyorum. Bakın mesela bu ikisi kardeş arkadaşlar. Bunların soyunda burunlar hep 9-10 aydan sonra 11-12 aya doğru falan böyle yani yaşına doğru diyeyim beyazlamaya başlar burunlar. Hani bunların soyunda burnu beyazlamayan köpekler de var. Hani araya kan kattığımız köpeklerde. O yüzden tam beyazlamayabiliyor. Bu atalarına çok benzediği için Yılmaz tarafından bunun burnunda beyazlama var arkadaşlar mesela. Bu köpek benim diğer köpeklerim hepsinin yaşlı görünür. Oysa ki daha birer yaşında inikleri arkadaşlar. 1,5 yaşlarına doğru ilerliyorlar. O yüzden diyeceğim o ki daha zaten yeni yeni bacaklarını kaldırıp işemeyi öğrendiler. Hulyo halen işemiyordu. Ne yaptı en son bilmiyorum. <clears throat> O yüzden demem o ki bazı köpeklerin beyazlar burnu, bazı köpeklerin beyazlamaz. Ben köpeklerinin burnunun beyazlamasını tercih ederim. Daha aborjinal tip geliyor o köpekler bana. Daha eski tip köpekler olarak görüyorum o köpekleri. Bu kangala ait değil sadece. Benim köpeklerim kangaldır. Bunlar da beyazlar demek doğru olmaz. Benim köpeklerimin haricinde ya Anadolu çoban köpeklerinde, Malaklılar da, eski Malaklılar dahi, boz çoban köpekleri dedikleri köpeklerde, yani o tipteki köpeklerde dahi beyazlamalar burunda bazılarına var, bazılarında yok. Beyazlayan tipleri tercih ederim ben köpeklerde. O köpeklerin altı da genelde iyi çalışır arkadaşlar. Yani her zaman benim tercihim budur. O köpekleri daha farklı olduğunu düşünürüm. Ha, yarın bunların ikisini de burnu beyazlayacak. Yarın kırlaşır tamamen. Muhlyon'un şimdiden başladı. Yaşının büyük görünmesinin sebebi o. Bir de şunu diyeceğim. Bu tip köpekler de arkadaşlar, burnu beyazlayan köpekler de burnuna herhangi bir diş darbesi aldığında, yara aldığında o yara iyileşir iyileşmez orası, oradaki alttan çıkan tüy bembeyaz kalır. Bakın Hulyo'da olduğu gibi. Köpeğin ağzının kenarındaki yara bembeyaz. Oradan o yara iyileştikten sonra alttan çıkan tüy bembeyaz. Yani bu köpeğin oradaki tüyündeki pigmentlerin ileride beyazlayacağını gösteriyor. O siyah pigment kaybolacak. Bu köpeğin tam burnunun oralara kadar bu köpeğin beyazlayacağını gösterir bu. Bakın. Başka bir köpeğin yara olsun, altından yine siyah tüy çıkar. O köpeğin burnu çok çok büyük ihtimalle beyazlamayacak ya da uçtan doğru beyazlayacak yaşı ilerlediğinde. Ama genç yaşta burnu beyazlayacak köpek ya da burnunun tam böyle o somağın sonuna kadar beyazlayacağını buradan anlayabiliriz. O ağız kenarındaki yaralardan. Yara iyileşti, altından beyaz tüy çıktı. Bembeyaz olacak yarın bunun kafa göz. Video da 14 dakika oldu arkadaşlar. Çok kısa sürede 14 dakika oldu video. En son paylaştığım videom 30 küsur dakikaydı. Farkında olmadan o da o kadar uzamış. Ya videoları fazla uzun tutmak istemiyorum ama güzel oluyor. Birazcık dizi niteliğinde olsun istiyorum ben. Dizi gibi olsun. Seyredelim. Parça parça seyredelim istiyorum yani. Dizi niteliğinde olsun istiyorum.
O nedenle biraz uzun tutulmasında bence bir mahsur yok. İzlerken sıkılabilirler arkadaşlar. <clears throat> O da aklımda ama ne yapayım hani eskiden bana 14 dakika falan video çektim, o çok uzadı gibi gelirdi ama şimdi öyle olmuyor arkadaşlar. Telefonumuzun da şarjı çok az kalmış. Hemen şuradan bu sefer artık şeyli geldim. Temkinli geldim arkadaşlar. Yanıma şey getirdim. Kablom da burada. Şarj aletini getirdim, powerbank'imi. Şimdi biraz da ilerleyen yerlerde videolar alalım inşallah. Hem de tosun paşalarımız gelsinler. Hulyo'nun zayıflığı bir de şuradan belli. Boynuna taktığım bakla, yani bazı yerde tort diye geçer. Köpeklerin ikisinde de aynı büyüklükleri falan. Ama Hulyo'nun boynundaki Hulyo gevşek oldu. Diğerininki de tam oturdu böyle. Lap diye sanki ona yapılmış gibi. Normalde bu köpeklerin ikisinde boynu boynu aynıydı. Arkadaşlar köpeklerimize de dışkı kontrol yapmalıyız. Bakıyoruz dışkı kontrol. Dışkıda hafif balgamsı bir şey var. O dışkıdaki balgamsı rahatsızlık, yani o balgamsı kıvam ya da bariz balgamsı mukozalı yapı diyeyim size. Varsa bu köpeklerin sindirim sisteminde bir rahatsızlık olduğunu gösterir. Sindirim sistemindeki rahatsızlıklarda da başta iç parazit gelir tabii. Bunların iç parazit birincisi yapıldı, ikincisi gecikti biraz. İkinciyi de yapayım diyorum. Tam net olsun. Normalde bunu benim cuma günü yapmam gerekiyordu. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Bugün çarşamba, bakın yine kaç gün geçmiş aradan. 4-5 gün geçmiş aradan. Yapamadım bir türlü, elim değmedi. İkinci parazitlarını da vereyim ben bugün inşallah bunların. <clears throat> Yani köpeklerde kusma, ishal, iştahsızlık, karnı içine çekme gibi durumlar görüyorsanız, iç parazit yapmadıysanız mutlaka iç parazit yapın arkadaşlar. İç parazit yapmadığınız dakika büyük sıkıntı. Büyük büyük sıkıntı yani. Köpekler ölüme kadar gider. Bir serumdur, şudur budur. Veterinere götürüyorum. Serum tak. İlaç ver. Antibiyotik ver. Antibiyotik, antibiyotik. Ya köpeğe mahvetti. Köpeğe sürekli antibiyotik verilmez arkadaşlar. Köpeklere antibiyotik verdim, hiçbir halta yaramadı. Antibiyotin tabii ki yaradığı durumlar olur ama yani her zaman değil ki. Her zaman olacak bir şey değil o yani. Antibiyotik, antibiyotik bir süre sonra köpeğe mahvediyor. Başka bir rahatsızlığın temellerini hazırlıyoruz öyle yaparak. Başta bir iç parazit hapını bir düzenice verip ondan sonra köpeğe farklı besinler deneyip, iştah açıcı vitaminler falan deneyip, bir de susuz kaldıysa köpek ishalden dolayı falan bir serum takıp 2 gün veyahut 3 gün serum takıp arkadaşlar köpeklerimizin vücut direncini artırabiliriz.
<clears throat> Bu şekilde iyileştirilir yani. Ekstra bir problem yoksa. Ha, bunlar yapıldığında zaten sorun devam ediyorsa, uzun süre 1-2 gün içerisinde geçmedi sorun devam ediyorsa köpeğin midesinde bir cisim olabilir. Köpek mesela halsiz, tamam mı? Köpek halsiz. Böyle iştah yok köpekte. İshali var. Mukozalı sıvı var köpekte. İşerken yani dışkısında. Ve köpeğin ağzından salya geliyorsa bu iç parazitin daniskası. Yani kesinlikle ve kesinlikle iç parazit bu arkadaşlar. Ben bunu denedim, gördüm. Mesela internete yazın. Salya akıntısı köpekte iç parazite belirti değil gibi gösteriyorlar. Salya akıntısı fazla salya varsa durduk yere iştahsızlık, ishal tarzı şeyler var falan varsa köpekte zayıflama falan. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu iç parazit. Yani bunun başka açıklaması yok. İç parazit. O salya iç paraziti gösteriyor. <clears throat> Salyanın farklı nedenleri de var tabii. Ağız içinde bir cisim olur hayvan. Mesela kemik sıkışıyor dişlerin arasına, ufak tefek kemikleri vermeyin. Zarar eder. Kemik sıkıştığı zaman hayvanın ağzına o da hayvanda salyalama yapar. Yılmaz Efendi bu da arkadaşlar. Tosuncuğum benim, tosuncuğum. Güzel oğlum benim. Hulyo sen de gel oğlum. Gel, gel, gel. Yok, gel, gel. Benim tosunlarım arkadaşlar. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Maşallah, maşallah, maşallah. Arkadaşlar yani bu köpeklerin rahatsızlıklarıyla ilgili video hazırlamayı düşünüyorum da. Bunu ben ayrıyeten bir video hazırlayacağım. Şimdilik köpeklerimizi çekmeye devam edelim. Bununla ilgili tecrübelerime dayanarak yani ne tür rahatsızlıklar yaşadım, köpekleri nasıl tedavi ettim. Bunlarla ilgili part part videolar yapacağım inşallah. Şimdilik hadi bakalım köpeklerimizi biraz daha görüntüleyelim. Ondan sonra da videoyu bitiririm galiba. Anam, anam. Ne oldu bakayım? Ne oldu lan? Gez işte. Hı? Bak kardeş geziyor. Hı? Hı. Koca kafam benim. Köpekler yine ot yiyor. Mideleri bulandığında falan, karınları döndü deriz biz böyle. Mideleri bulandığında bazı otlar var arkadaşlar. Onları yerler.
O bunlara iyi gelir. <laughs> Tamam. Oh, gel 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 gel. Oğlum benim gel gel gel. Oy. Maşallah maşallah. Tosunlar ama benim. Oh. Heh. Bunları da çok fazla yan yana da getiremiyorum. Şöyle kafalar birbirine değdiği zaman hemen hırlamaya başlarlar diye. Çünkü bazen hırlıyorlar bu hıyarlar birbirlerine. Pek iki kardeş hani dışarıda gezerken iyiler de evin önlerinde falan bir hırıltı hurultu var birbirlerine. Neyse anlamadık. İşte efelik yapacaklar artık yaşları ilerledikçe. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım artık. Oldukça da uzadı. Fazla uzatmayayım, sizleri de sıkmayayım videoyla. Buradan şimdi eve geçeceğim. Köpekleri ekmeklerini falan vereceğim. Bağlayacağım. Yine ilerleyen videolarımız olacak inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de şunu söyleyeyim. Önceki videolarda da söyledim. Yine hep söyleyeceğim. Videoların bitiminde sağ üst köşede arkadaşlar diğer benim çizimlerimi yaptığım çizim kanalım var. Ben çizimler yapıyorum biliyorsunuz. O çizim kanalıma abone olursanız, oradan çizimlerimi takip ederseniz kangal köpekleri, Türk çoban köpekleri çizimleri de yapacağım inşallah. Bazı çizimlerim de var. Onlar da videolarım. Eski çizimler olduğundan pek videolamadım onlar da. O kanalıma da abone olup destek olursanız arkadaşlar büyük mutluluk duyarım. Çizimlerimi orada sunuyorum. Dediğim gibi bu kanalıma da destek olursanız sizlerin destekleriyle büyüyoruz. Yavaş yavaş büyüyeceğiz inşallah. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.